Merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi bütün gündemden önce ya bir şey basma, böyle ıslak imzalı belge falan gerekiyor hani iş yaparken. Ve bir tane printer aldım. Şey falan. Ya stres sahibi oldum ya vallahi. Yani o çalışmıyor, wireless'a bağlanmıyor, bilmem ne oluyor falan. 3 gündür onunla boğuşuyorum yani hakikaten. Hani ben ettim siz etmeyin, pişmanım <laughs> yani. Pişmanım print aldığım için gerçekten de. Ya bu kadar kolay bir şey nasıl bu kadar zor hale getirilir? Support sayfası da korkunç, hiçbir şey anlaşılmıyor. Var mı sizin de HP şeysi olan, printer olan, Allah rızası için bana bir yardım etsin <laughs> ya. Bir wireless'a bağlanmıyor, anlamadım yani. 2 gündür kırmamak için, printer'ı kırmamak için kendi kendime mücadele veriyorum. Neyse, geçelim gündeme. Şimdi Bakan Koca nerede diye yazdım başlıkta. Çünkü T24'te gördüm. Süleyman Soylu'nun annesi vefat etti. Başı sağ olsun. Bugün de son yolculuğuna uğurlanıyor. Cenaze töreni var. Fakat cenaze törenine Sağlık Bakanı Koca katılmamış. Hatta T24 de şöyle hatırlatmış. Diyor ki YÖK Başkanı Yekta Saraç'ın babası Muhammed Emin Saraç'ın cenazesine katılmıştı. Çok kalabalıktı o cenaze töreni. Oraya katıldığı için de daha sonra özür dilemişti. Şimdi Süleyman Soylu'nun cenaze törenine katılmadı diye Bakan Koca. Ve acaba tabii burada Gamze Taşçıer diye CHP'li Bakan Koca da birdenbire ansızın Berat Albayrak gibi yok olabilir diye akıllara soru işareti geldi. Ben de danışmanını aradım Bakan Koca'nın, yani neden katılmadı Fahrettin Bey diye. Valla danışmanı dedi ki aslında programında var Sayın Bakan'ın, hani bu cenaze töreni programında vardı. Ama dedi belki dedi hani ya arkalarda kaldı, gözükmedi, ajanslar göremedi. Ama herhalde o bence yüksek bir ihtimal değil. Muhtemelen dedi belki direkt mezarlığa geçmiş olabilir dedi. Bakanın durumuyla ilgili bilgiler böyle. Ama asıl bugün Muharrem Sarıkaya'nın Habertürk Ankara temsilcisi Muharrem Sarıkaya'nın köşe yazısı çok ilginç. Şimdi şunu hatırlatıyor Muharrem Sarıkaya. Çin'le anlaşma yapılmıştı Çin aşısı için diyor. Mart ayında 50 milyon doz gelmiş olacak. Nisan ayında da ikinci 50 milyon doz gelecekti. Bu aşı meselesi böyle çözülecekti. Çin'le böyle anlaşma yapıldı Sinovac firmasıyla diye hatırlatıyor. Ve diyor ki hani ilk doz, ilk parti geldikten sonra pek çok şey de kolaylaştı. Yani hedef gelen her uçağa 2 milyon doz koymaktı. Bunun için mevzuat da rahatlatıldı. Yani işte diyor ki anlaşma, sözleşme şöyle ki şeyler kaldırılmış, yani bu bürokrasi kaldırılmıştı diyor işte. Alımı vesairesi, transferiyle ilgili falan kolaylaştırılmıştı, bürokrasi kaldırılmıştı. Her uçağa 2 milyon doz konacaktı diyor. Fakat söz verilen gelmedi. Her şey hazır. Yani tedarikte, depolamada, izinde, gümrükte, hatta şişelemede şey yok, hiçbir sorun yok. O zaman aşılar neden gelmiyor? Acaba hani Muharrem Sarıkaya böyle yazmamış ama aşıların gelmemesinin nedeni siyasi mi? Şimdi Çin'in bir dünya gücü olarak, bir süper güç olarak analiz edilirken sharp power deniliyor Çin için. Hani işte hard power, işte orduyla falan, hani var işte Amerika bunu yapmaya çalıştı Orta Doğu'da falan. Ya da soft power, işte kültürüyle vesairesiyle, değil mi? Filmiyle, şusuyla, busuyla etkili olma. Çin için de sharp power deniliyor. Böyle analiz ediliyor. Yani çok büyük yatırımlarla giriyor ve aşıyı bu süreçten sonra çok iyi kullandı. Bir diplomatik kart olarak da kullandı Çin aslında. Şimdi bize, Brezilya'ya vesaire başka ülkelere bir kart olarak kullandı. Hani ben size aşıyı vereyim, çözelim bu pandemi işini, şakır şakır hızlı aşılarınız teslim edilecek falan dedi. Ama tabii işte bir hani süper güç olarak Çin'in de dünyada kendini konumlandırdığı bir yer var. Ve ona muhtaç olduğunuz zaman sizi sıkıştırıyor. Acaba Uygurlar meselesi mi? Ki Türkiye Uygurlar meselesinde, Uygurlar konusunda tavır değişikliği görüyoruz. Yani yakın zamana kadar hatırlayın Uygur aktivistlere Malezya'da Türkiye koruma veriyordu, pasaport veriyordu, Türkiye'ye getiriliyordu. Bu insanlar Türkiye'de yaşıyorlar yıllardır. Şimdi orada hani işlerin artık öyle yürümediğini görüyoruz ve hatta kim Uygur aktivistlerin Çin'e iade edildiklerine de tanık olduk. Çin Uygurlu aktivistler işte bir kısmı, ben de sık sık Twitter'da paylaşıyorum, burada da gündeme getirmeye çalışıyorum. Mesela bir kısmı çocukları kamplarda, Çin tarafından şey olmuş olan, yapılmış olan kamplarda tutuluyor. İşte çocuklarımızı istiyoruz diye Uygur kadınlar mesela geçtiğimiz gün Ankara'dan, işte İstanbul'dan Ankara'ya yürümeye çalıştılar, durduruldular vesaire. Hani o konuda da mesela Uygurların eskisi gibi seslerini duyurulmasına izin verilmiyor. Onun için acaba Çin'in bazı başka koşullar mı var Türkiye'ye sunduğu? Yani tamam bu aşıları teslim ederim ama sen de istediğim Uygur Türkleri bana teslim etme diyor mesela. Bilmiyoruz. Zaten Muharrem Sarıkaya da öyle diyor. Bilmiyoruz diyor. Tıkanmanın gerekçesi ve yapılan anlaşma gereği Türkiye buna karşı nasıl adım atacak diye sormuş Muharrem Sarıkaya. Bu soruya şu aşamada verilen bir yanıt yok. Çünkü bu hükümetin alacağı bir karar diye eklemiş. Evet, hükümetin alacağı bir karar. Yalnız artık bir an önce aşı mı neyse gelmesi lazım. İnsanların sabrı da kalmadı. Dün Antalya'da Şırdancı Bedo mu bir Cuma günü bir mekan sahibi Şırdancı artık isyan etmiş. Adam bakın hemen ekranlarınıza getireyim.
Atma, atma oğlum. Atma lan. Atma.
Açın lan. Sadece masa sandalye. Getir. Getir, getir, getir. Getir. Getir, kırın lan. Hepsini kırın. Getir. Masa sandalye. Getir, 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 getir. Getir.
Bu saatten sonra size sevgi gösterenin Allah belasını versin.
Canlı mallı yakıyorum. Hadi sen yapabilirseniz yapın.
Abi bu saatten sonra buraya polis de geliyor.
At, at, at. Ne kadar masa sandalye varsa at. At. Böyle olmaz abi. Böyle olmaz abi. Yeter, yeter. Hayır yeter abi. Anamı siktiler. Lan. Lan. Sadece getir lan, konuşma. Konuşma, sadece getir. Abi yok yeter. Yeter, bir saattir yalvarıyorum. Bir saat diyorum ya.
Evet, Adana, Şırdancı Bedo şöyle olmuş, anladığım kadarıyla, okuduğum kadarıyla işte saat 7'de kapanması gerekiyor ya mekanların. Tam saat 7'de kapalı değilmiş. Bunun üzerine polis de ceza kesmiş Şırdancı Bedo'ya. Bedo da yeter artık, yetti diye adam masasını, sandalyesini dışarılara atıyor, tabağını mabağını kırıyor. Milletin vallahi hakikaten tabii şurasına da geldi. Yani bu pandemi falan tamam da işte hükümet de bir takım kolaylıklar sağlamaya çalışıyor. İşte küçük esnafın bir vergi kolaylığı sağlanacak. Biraz herkes de onu bekliyor. Yani küçük esnaf arkadaşlarla konuştum. Siz muaf mısınız diye hemen diyorlar muhasebecimize inceleteceğiz bakalım. Yani ne yapacağız falan. Hele mekanların tabii burasına geldi artık. Millet ne yapacak yani? Peki bunun bedelini kim ödeyecek? Asıl tabii soru burada. Kabine değişikliği <clears throat> kulisleri var. Birkaç gündür yazılıyor, çiziliyor herhalde. İlla iyice ayyuka çıktı gibi. Bir Gün gazetesinde var bu sefer de kulis haberi. Deniyor ki Aile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı yeniden ayrılacakmış. Hazine ve Maliye Bakanlığı da ayrılabilir deniyor. Ve işte çok sayıda bakanla yollar ayrılacak. Bu Bekir Pakdemirli, Ruhsar Pekcan, Zehra Zümrüt Selçuk, Mehmet Nuri Ersoy görevden alınabilir deniyor. Fahrettin Koca, Ziya Selçuk da eklenebilir deniyor. Ya şimdi evet burada hani herkes çok Sağlık Bakanı'nı sıkıştırıyor falan da bu sistemde ben Sağlık Bakanı'nı sıkıştırmanın şeyini anlamıyorum. Yani mesela Çin aşısı alıyor değil mi? Biz ne alıyoruz işte bu Sinovac. Bunun kararını sanki Sağlık Bakanı tek başına mı verdi ki? Ya öyle yürümüyor ki işler. Bilmiyor mu? Yani Talimatları Cumhurbaşkanı veriyor, şeyleri, bedelleri bakanlar ödüyor vallahi yani. Ne güzel sistem. Şimdi hani ben de Sağlık Bakanı'nı savunduğum için falan değil de şimdi ne yapsın? Yani yapacağı ne var? Ya da Milli Eğitim Bakanı'nın mesela yapacağı ne var? Kabine toplantısında söylüyor, Cumhurbaşkanı'na söylüyorlar. Bunu mu, bunu, durum bu. Cumhurbaşkanı da şöyle yapılsın, böyle yapılsın diyor. Onlar da yapıyorlar. Cumhurbaşkanı talimat verdi, böyle yaptık diyorlar. Ama şimdi böyle bir kabine yenilenecek deniyor. Tabii burada şu da var kulis bilgilerinde, daha siyasi bir kabine. Hani burada daha teknokrat isimler vardı, işte Milli Eğitim Bakanı vesaire gibi. Şimdi onlar yerine daha böyle AK Partili isimler, siyasetçi isimler getirilecek deniyor. Eğer öyle olursa o da bir gösterge tabii. Demek ki o Türkiye'nin biraz daha seçim havasına girdiğini gösterir bana soracak olursanız. Yani hizmet götürmenin yanı sıra sahada siyaset yapacak bakanları da istiyor olabilir Cumhurbaşkanı. İşte seçim 2023'te deniyor ama mesela 2023'e kalmaz da 2022'de olur. Bir yıl aslında hani ideal bir süre. Artık hani AK Parti o şeye girecekse, 2022 sonu gibi olacaksa mesela artık iyi kötü o tempoya girmeye başlayabilir AK Parti iktidar. Yani onun için eğer böyle daha siyasi isimler getirilecekse teknokrat isimlerle yollar ayrılıp o bir gösterge olur. Bakalım. Bazen de tabii bu kulisler çıkılıyor, yazılıyor, çiziliyor, yazılıyor, çiziliyor. Ardından da bir şey de çıkmıyor yani. Belli de olmaz. Bunlar da işte Ankara dedikodusu aslında bakacak olursanız ama bu dedikodu çok dillendiriliyor. Bugün Bir Gün Gazetesi yazmış fakat oradan sağdan soldan hani duya geliyoruz. Ama gibi hiçbir şey olmaya da bilir yani. Onu göreceğiz ilerleyen günlerde. Şimdi Ankara dedikoduları, kulisler falan demişken valla öyle olan Özlem Zengin oldu, AK Parti Grup Başkan Vekili. Özlem Zengin ve Ayasofya İmamı arasında böyle bir atışma yaşandı. Ayasofya İmamı, Ayasofya Camii İmamı, o da hani hep söylüyorum böyle yeni bir şey, fetva makamı gibi. Neredeyse Diyanet İşleri Başkanı gibi bir şeyler söylüyor, fikirlerini söylüyor. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için bir tweet atmıştı. Cinayet cinayettir, cinsiyet değiştirmez. Cinsiyet erkek, kadın, çocuk, büyük kimin başına gelirse gelsin ilkemiz. Sizin için kısasta hayat vardır, ilahi düsturudur. Sürekli kadın cinayetleri vurgusu kadını erkeğe düşman etmeye çalışan bir sloganik medya propagandasıdır dedi. Bunu biliyoruz zaten. AK Partili Özlem Zengin de dün bir televizyon programında bir röportaj verdi ve bu sözleri soruldu boynu kalının. Ben dedi bunu katılmıyorum ve hatta şöyle de söyledi Özlem Zengin. Herkes dedi kendi işini yapsın, kendi işine baksın. Yani işte bu kadın hakları konusunda falan biz burada siyasiler çalışıyoruz. Ayasofya imamına düşmez bu iş dedi ve kendi mahallesinden çok tepki aldı Özlem Zengin. Böyle bir durum var. Valla işte ben size söyleyeyim gene hani kadınlar bakmayın. Kadınlar birbirini tutacak yani. Bakın işte Yusuf Kaplan şey yazmış.
Siyaset Ayasofya Başimamı ve Fıkıh Profesörü Mehmet Boynukalın hocaya ayar vermeye kalkışırsa her şeyin ayarı bozulur. Vay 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 vay. Geldiği yere bakın Türkiye'nin, diyor ki ulema diyor siyasetin üstünde. Ulema, burada Mehmet Boynukalın seçilmişlerin de üstünde yani yeni Türkiye. Süper. İhsan Şenocak, Ayasofya bütün dinlerin mabedi değil, cami taş değil, İslam'ın zafer kürsüsüdür. Haysiyetli bir ilim adamı olan İmam Mehmet Boynukalın milletimize halimiz ortada, çaremiz mihrapta okuduğum ayetleri hayata tatbik etmektir diyor. Allah'ın ayetlerini gizlemeyenlere selam olsun. Çünkü şeyde yine bir tweet attı Özlem Zengin'in söyledikleri üzerine Mehmet Boynukalın. Aile toplumun, milletin, devletin en küçük birimidir. Kur'an-ı Kerim bu birimin yönetim hakkını erkeğe vermiştir. Dine, akla ve yaratılışa, fıtrata, insanın doğasına uygun olan da budur. Nitekim 2001'e kadar yürürlükte olan eski medeni kanun işte aile reisinin erkek olduğunu söylüyordu, teslim ediyordu falan filan diyor. Buradan AK Partili yazarlar falan da Özlem Zengin'e ayar veriyorlar. Efendim, Grup Başkan Vekili Özlem Zengin medya üzerinden siyasi güç eliyle İslam'ın özüne balans ayarı çekmesi Müslümanları AK Parti zedeler diyor. Bak Mehmet Boynukalın'a destek veriyorlar falan. Bu işler böyle. Hep diyorum yani o kapıyı Pandora'nın kutusu o. Onu açtığın zaman muhafazakarlığın ucu, bucu, ucu bucağı duracağı yer yok. Her zaman böyle nokta. Hak da tanımazlar yani. Bu iş böyledir. Hak da tanımazlar, hukuk da tanımazlar. Şimdi geldiği yerde işte ilk AK Parti'nin ilk yıllarında neydi değil mi? İşte atanmışlara karşı seçilmişler. Seçilmişler işte bürokrasi ne diyordu o zamanlar AK Parti? Üzerimizde bir bürokrasi vesayeti var, şu vesayeti var. Al buyur sana bürokrasi vesayetinin tillahı. Bürokrasi vesayetinin kralı yani buyurun. İşte 2001 şeyde o zamanlar hem hakikaten kadın örgütlerinin vermiş olduğu uzun bir mücadele vardı. Ve aynı zamanda şey vardı, Avrupa Birliği'ne işte uyum sürecindeydi Türkiye falan filan, medeni kanunda değişiklik yapıldı hakikaten. Pek çok şey değiştirildi yani işte. Zina suç olmaktan çıkarıldı, aile reisinin erkek olması ibaresi kaldırıldı falan. Tabii ki bu tipler geriye dönüş istiyorlar. Ama 2001 öncesine dönmek de yetmez. O Pandora'nın kutusu açarsan adam der ki milattan öncesine dönelim yani. Ben şeye dönelim der, mağara devrine, sürükleyeyim saçından alayım götüreyim der. Bu iş böyledir. Bakın şimdi ben size başka bir örnek vereyim. Bu sefer bu örneği ben size Pakistan'dan vereceğim. Pakistan'da böyle siyasal İslam'ın işte darbelerle falan da sağlamlaştırıldığı ve hani resmi ideoloji haline getirildiği bir ülke. Bakın şimdi bakın ne olmuş şeyde. Pakistan'da. Lahore Üniversitesi'nde iki öğrenci, üniversite öğrencisi evlenme teklif ediyor.
Şimdi burada işte bir kız öğrenci erkek öğrenciye evlenme teklif ediyor. Böyle işte öğrenciler de seviniyor falan. Şimdi bunların haklarında bir üniversiteden uzaklaştırılma kararı verilmiş. Onu da göstereyim ben size. Bunun şeysi de var. Belgesi de var. Alın buyurun işte. Efendim üniversitede üniversite kurallarını ihlal ettiği için diyor. Bu öğrenciler şeye çağrılmışlar. Disiplin kuruluna çağrılmışlar. Disiplin kuruluna da gitmemişler falan filan. Onun için haklarında böyle bir ceza verilmiş. Üniversiteden uzaklaştırılmışlar. Verilen karar bakın. Burada tabii neden ne? Bir kadının bir erkeğe evlenme teklif ediyor olması toplumun huzurunu kaçırıyormuş bu. Değil mi? Çünkü neden? Evin reisi erkek ya. Evlenme teklifini de erkek edebilir. Böyle üniversitede ulu orta kadın erkeğe teklif edince ne olmuş? Pakistan toplumunun ayarı kaçmış, bozulmuş. Onun için de bu öğrencilere şak diye böyle ceza vermişler. Onun için işte bu işler böyledir yani. Pandora'nın kutusunu açtığın zaman bunun sonu gelmez. Bu bir tek nerede? Bu işte Türkiye örneği dedik. Yani bizim halimiz harap tabii hakikaten de. Pakistan dedik. Yalnız İngiltere'de de bir Sarah Everard diye bir genç kadın bir polis tarafından öldürülmüş. Ve böyle cesedi bir parkta bulunmuş. İnanılmaz öfke var buna. Ve hani kadınlar eylem yapmak istediler Londra'da ve polis kadınları Covid-19 tedbirleri bahanesiyle çok sert bir şekilde bastırdı. Hemen o görüntüleri de getireyim ekranda.
Atın! Getir hepsini! Beni dinleyin lan!
Kadınlar diyorlar ki ya bizim can güvenliğimiz yok. 21. yüzyıl Londra'sında bakın bir kadın işte kesildi, doğrandı, öldürüldü. Bu cinayetin peşi bırakılmasın diye eylem yapıyorlar. Sokakta can güvenliğimiz yok diye eylem yapıyorlar ve polis kadınlara nasıl müdahale ediyor? Ve İngiltere şimdi şunu konuşuyor. Daha bir hafta önce falan işte İngiltere'de bilmem ne takımının futbol fanları, hani orada bir de holiganıyla falan meşhur ya, sokaklarda kutlamalar yapmışlar. Ellerinde meşaleler düttür düttür geziyorlar ve polis tabii ki seyrediyor. Ama kadınlar gelip bir cinayeti şey yapalım dedikleri zaman, yani protesto edelim dedikleri zaman polis çok sert müdahale ediyor. Efendim gerekçesi de ne? Covid-19. Covid-19 bir tek kadınlara mı var kardeşim? Covid-19 bir tek yani can güvenliğimiz yok diye sokağa çıkan kadınlara mı var yani? Hakikaten bu iş yani dünyanın dört bir yanında şirazesinden çıktı yani. Onu da söylemek lazım. Maalesef buraya Londra'yı da Not düşeyim. Londra'da şu anda bu kadınlara yapılan bu muamele de bütün dünyada konuşuluyor. Yani daha doğrusu İngiltere'de konuşuluyor. Bu ne rezalet artık diye. Rezalet çünkü hakikaten yani yapılan bu muamele. Bir başka konuşulan da onu da getireyim size. Dünyada Charlie Hebdo'nun kapağı. Bu Charlie Hebdo gazetesi malum Hazreti Muhammed'in karikatürlerini yayınladığı için Müslümanların hedefinde. İşte şimdi o mesele işte hani artık yine uzun mesele o. İşte karikatür öyle oldu, böyle oldu falan, Fransa'da cinayetler işlendi falan filan. Ama o mesele bir tarafa. Şimdi bu sefer de Charlie Hebdo şunu yayınlamış. Tekrar getireyim ekranlarınıza. Kraliçe Meghan Markle'ın böyle hani George Floyd'un polis kafasına basmıştı ya, onun gibi boynuna basıyor. Bu kapak da çok tepki topladı. Meghan Markle işte bu Küçük Prens Harry ile evlenen yarı Afrikalı Amerikalı aktrist. İşte Oprah Winfrey'e bir röportaj vermişti. O röportajda kraliyet ailesi ırkçılık olduğunu söylemişti. Onun üzerine kraliçeyi böyle resmetmiş Charlie Hebdo. Buna da işte beğenmeyenler var. Bu karikatür yakışıksız oldu, şu bu diyenler var. Vallahi herkes çok tahammülsüz. Yani Charlie Hebdo'nun karikatürleri komik falan değil hakikaten. Ya bence değil. Beğenenler de vardır, o ayrı da. Bu kadar da yani vay kraliçeyi böyle çizdiler falan. Biraz herhalde ofansif bulunmuş bu. Yani işte kraliçe böyle George Floyd'u öldüren polisle aynı kefeye konuyor falan diye biraz fazla ofansif bulunmuş. Bir de dünya bugün bunu konuşuyor yani. Onu da not etmiş olalım. Bunu da kaçırmamış olalım. Görüşürüz.